Yüksek inşaat kalitesi ve kaliteli daireler. Şehrin içinde ama huzurlu yerler. Ferah, aydınlık, güvenilir bütün evler. Çocuklara neşe dağıtan tertemiz her yer. 140 bin metrekare her yer göz önünde. Abi, abla, dede, nene buyurun sizde. Huzur var burada, gelin gezin sizde. Ben anlattım her şeyi, şimdi söz sizde. Evlere gel, evlere, evlere. Huzurla dolan bu çevrede. Sen de olmalısın kesinlikle. Gel, gel, gel bu evlere.
Fikstür gereği zor maçlar. Biz göreve Samsunspor maçıyla başladık. Arkadan İstanbulspor maçı. 2 mağlubiyet. Daha sonra Eskişehir maçında gelen 3 puan takımın moralini bir nebze olsun yerine getirdi. Gol orucunda olanlar gollerini attılar. Buraya da hakikaten bu ligin en önemli takımlarına karşı deplasmanda oynamak, bu kadar cüretli, bu kadar güzel oynamak benim çok hoşuma gitti. Takım da bundan çok mutlu oldu. Bu deplasmanda galip bitirmek çok güzeldi. İşte son 4 şansın ilkini kullandık. Bundan sonra Adana Demirspor maçı, ondan sonra Altınordu deplasmanı ve içeride Giresun maçı. Maçlarımız bir hayli zor ama her maça bu maçta da olduğu gibi gene kazanmak için çıkacağız. Oyuncularımı kutluyorum. Keçiören'e bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Tamam.
Otomobilinizin birçok ihtiyacı olduğunu iyi biliyoruz. İhtiyacınız olabilecek tüm oto hizmetlerine çok daha kolay ve konforlu şekilde ulaşabilmeniz için dijital bir çözümümüz var. Otokonfor uygulamasıyla tüm oto hizmetleri artık her an elinizin altında. Bakım onarım, lastik değişimi veya yolda kaldığınızda size en yakın çekiciyi çağırmak artık hiç sorun değil. Periyodik takip edilmesi gereken araç muayenesi, motorlu taşıtlar vergisi, egzoz pulu gibi işlemleri ise siz unutsanız bile Otokonfor size hatırlatır. İster kendi otomobiliniz veya ailenizin otomobilleri, isterseniz şirketinizin araçları için olsun, araç alımında, satış sonrası hizmetlere ve hatta otomobilinizin ikinci el satışına kadar ihtiyacınız olabilecek tüm hizmetlere Otokonfor güvencesiyle kolayca ulaşabilirsiniz. Otokonfor uygulamasını ücretsiz olarak indirin, hemen kullanmaya başlayın. Otokonfor. Siz keyfini sürün.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Tuzla'yla oynadığımız maçta iyi oynamadık. Arzu istek çok değildi. Bu oyunu, kendi oyunumuzu sahaya yansıtamadık. Yansıtamadığımızın nedenlerinden bir tanesi de yani daha 3. dakikadan itibaren hakem kararları da futbolcuları etkiledi. Bu nedenle biz de istek, arzu çok olmayınca bunun yanında Tuzla daha çok, daha istekli, daha çok fazla koştu. Biz birkaç pozisyon yakaladık. Yakaladığımız pozisyonları şayet değerlendirebilseydik maçın neticesi 1-1 de olmazdı. Buradan galip ayrılabilirdik. Ama bu bize bir ders oldu. Fakat bizim esas amacımız ilk 6'ya kalmaktı. Bu 6'ya eğer bizim üstümüzdeki Altınordu galip gelirse 6 puana çıkıyor. Bu bizi bayağı bir zora soktu. Bundan sonra rakiplerin tabii kaybedip bizim kazanmamız gerekiyor ki biz de playoff'un içinde olalım. Sezon başından beri ilk altının içinde olma gayreti içerisindeydik. Bugün bunu tecelli etti. İnşallah bundan sonraki maçlarımızı almaya gayret edeceğiz ve ligi de iyi bir yerde bitireceğimizi ümit ediyorum. Zaten ligde artık çok zaman da kısaldı. Geriye kalan maçları inşallah kazanmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Hakem kararları ile ilgili bir yorumunuz olacak mı hocam?
Hakem kararları ile ilgili fazla da yorum yapmak istemiyorum. Burada şöyle.